Kasino Yenilmezler kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Volkan. Bugün Pragmatic'in yine Mısır temalı bir oyun ile buradayım. Oyunumuz Might of Ra. Bakiyem yaklaşık olarak 9000 lira kadar diyebilirim. 36 TL'lik bet miktarı ile 100'den saydırdık bakalım. Umarım hem benim için hem de sizler için keyifli bir oyun olur. Benim için hem kazançlı hem keyifli bir oyun olur diyorum. Bakalım neler olacak. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit arkadaşlar. Sizler de güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Oyunumuza dönecek olursak biliyorsunuz ki Pragmatic'in fazlaca Mısır temalı oyunu var. Bu da onlardan bir tanesi. Bakalım bizden neler alır neler verir. Haydi bakalım ulan, geliyor musun? Lan. Yapma be, yapma be. Verseydin lan bunu bize. Böyle güzel bir free spin olsun. Güzel bir ara ödeme olsun hadi lan. Niye böyle gidiyoruz şu an? İlk 25 spinde bayağı bildiğin güzelce bizi yedi. Bunu yapmamalısın yani bize. Bu arada arkadaşlar benim de Online Casino Slot Mix adında kendime ait bir kanalım var. Orada çok güzel videolar paylaşıyorum. Sizlerden ricam hem Kasino Yenilmezler kanalına hem de Online Casino Slot Mix kanalına abone olmanız olacak. Oğlum versene lan artık bir şeyler ya. Allah Allah, Allah Allah. Yorma beni bu kadar, hadi yorma. Gel gel artık, gel artık. Hadi free spin. Allah'ım ya. Oğlum vermiyor ha, bakar mısın? Şu ana kadar ne free spin verdi ne ara kazanç verdi. Üstüne de 1500 liramızı yedi valla. Yani bu demek oluyor ki hiçbir şey vermemiş bahis miktarımıza baktığımızda. Fazla fazla yemiş yani bizden. Hadi oğlum. Lan arkadaş sen niye böyle yapıyorsun ya? Neden ya?
Lan hızlı spinde bizi hızlı hızlı yiyen bir oyunumuz var şu anda. Güzel kardeşim, biraz yardımcı olsan da bir şeyler alsak be bize de. Sana da kardeşim diyorum ama. Ne döndün lan öyle? Oğlum lan hadi artık, hadi artık ya. Şuna bak, 25 spin kaldı, bizi yedi bitirdi be. Ulan ne free spin geldi, ne kazanç geldi, bakar mısın ya? Yine vermedi. Böyle direkten dönen çok free spinimiz oldu yalnız, fark ettiyseniz. Bir 3-4 defa böyle geldi ikili ikili ama üçüncüyü bir türlü yakalayamadık. Ulan yoksa bugün şanssız günümüzde miyiz? Neyiz arkadaş, anlayamadım ki. Ulan şaka maka şuna bakar mısın ya? 100 spin boşa gitti ya. Hiçbir şey alamadan. Vay anasını arkadaş. Lan bak şimdi veririm ha ufaktan. Şimdi verir bir şeyler. Vallahi 3400 lira verdi. Ulan kaybettiğimizi geri koyduk yerine. Bet miktarını biraz arttıracağım. 42 TL yaptım. 100'den geri saydırmaya devam. Yalnız son dakikada nasıl verdi ya öyle? Kaybettirdi, kaybettirdi, kaybettirdi. Bak şimdi gelir bir şeyler. Güzel. Nice dedi, 1000 lira verdi. Hoş. Bak şu an bakiyemiz en azından giriş bakiyemizden fazla. Tabii ki tek hedefimiz de bu değil yani. Giriş bakiyemizden fazla hop tamam değil. Biz kat kat 3x'ler, 4x'ler, 5x'ler istiyoruz ulan. Hadi ama artık bir kere verdin diye şimdi bir daha vermeyeceksin mi? Yine bakiyemizi yemeye başladın. Ulan sen 99 spin verme. Son bir spinde kaybettiklerimizin hepsini birden verdi ya. Tekrardan da bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Online Casino Slot Mix ve Casino Yenilmezler kanalına abone olun ki muhteşem videoları kaçırmayın derim ben.
Ulan sürekli de boş dönme be. Bak sana ejderhaları da inceden verdi bize şimdi. Hadi biraz daha vermelisin. Yapabilirsin bunu. Vallahi ben senden almaya geldim ulan, alacağım. Oğlum hadi lan, hadi lan. 25-25 veriyor arkadaş. İşin komik tarafı şu ki 150 spin çevirdik arkadaşlar. 150 spinde şu an kazancımız 300 lira. Yani 150 spini 300 lira için çevirdik. Hatta şu an kayba doğru da gidiyoruz yani. Hadi artık. Sevgili Ra lütfen. Yani bak koskoca güneş tanrısına sevgili Ra dedim ya. Hadi gelsin artık güzel bir şeyler ya. Free spin gelsin. Geliyor mu lan? Bu defa verecek galiba dedim ama ulan yine direkten döndük ya. Lan bak şimdi güzel alırız işte. Şimdi güzel alacağız galiba, hadi. Oha 14.800 lira lan, muhteşemsin. Adamsın lan Ra. Adamsın diyorum lan sana. Ara ödemeye bak arkadaş ya. Free spinsiz aldığımız kazanca bak, 14.000 lira. Ufak ufak da atıyor yine güzel güzel. Böyle devam et. Çok iyi. Bir de free spin yapalım. Lan sen harikasın ya. Sen harikasın ya. Sana bir şey demiyorum ben artık. Sen gerçekten harikasın ya. Hadi biraz da buradan koparır mıyız be? Haydi yapıştır lan. Hadi oğlum hadi. Free spin'deyiz hadi. Güzel, şimdi white'lar gelecek. Haydi white'larla beraber şöyle güzel bir kazanç alalım.
Çok iyi oldu bu arada. 2 tane bonus var. Şu an üçüncü de gelir mi acaba diye bakıyorum ama gelmedi. Artı 3 free spin alacağız şimdi buradan. Onu da aldık. Gayet güzel. Biraz daha kazanç alsak ama var ya, harika olacak ya. Şu an zaten 10 numara 5 yıldızız. Orası ayrı bir durum. Ara ödeme aldık. Harika da bir kasamız oldu. Ama neden biraz daha olmasın yani, değil mi? Yine geliyor White'lar. Hadi oğlum. Hadi White'lar, hadi White'lar. Hadi sağlam bir kazanç daha gelsin ya. Hadi lan. Hadi ver bir şeyler. Lan şimdi alırız işte, güzel. Çok güzel geldi. Burada kopartalım hadi. Yapıştır lan. 10.550 lira daha aldık. Lan harikasın sen. Vallahi billahi harikasın sen ya. 11.200 TL'miz oldu. Harika çıktık buradan. Bakiyeye bakar mısın? 34.400 lira arkadaşlar. Harika gidiyoruz. Bu son 20 spinimiz olsun. Çünkü bu dakikadan sonra artık aç gözlülüğün daha da manası yok. 9000 ile başladık. Şu an 34.000'deyiz. 25.000 lira arkadaşlar. 25.000 lira karımız var şu anda. Daha ne isteriz ki biz? Ne isteyebiliriz ki daha fazla? Harika bir oyun oldu gerçekten. Ben gayet keyif aldım. Umarım sizler de izlerken çok keyif alacaksınız. 25.000 TL kârdayız şu anda. Gider ayak diyorum, acaba 3-5 bir şeyler daha gelir mi? Gelmiyor. O zaman ne yapacağız? Yavaştan oyunumuzu sonlandıralım arkadaşlar biz de burada. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.